Müslümanlar zamane kötü oldu. Helal yetmez, adam kıymetli ol. Okuyan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytan sevirdi, kuvvetli ol. Haram ile şarap tuttu cihanı. Fesat işler ürmek hürmetli ol. Kime kim Tanrı'dan haber verirsen tutar başına kakar. Hüccetli OLDU. Öğrenci hoca ile kılar. Oğul ata ile izzetli OLDU. Fakirler miskinlikten çekti elin. Gönüller iyi kufak, heybetli ol. Peygamber yerine geçen hocalar... ...bu halkın başına... Zahmetli OLDU.